Spiraller. Doğanın altın oranı spiral şeklindeki nesnelerdir. Bir bitki gövdesinde veya dalındaki yaprakların dizilişi, salyangozun kabuğu, çam ağacının kozalağı doğadaki spiral örnekleridir. Bir yapraktan başlayıp gövde çevresinde ilerleyerek yaprakların dizilişini inceleyin. Birçok bitkide yaprakların düzgün bir sarmal üzerinde sıralandığını gözlemleyebilirsin. Haydi sıra sende. Spiral şekle sahip nesnelere örnek ver. Zaman. Zaman nedir? Zaman bir işin yapıldığı süredir. Zamanı ölçerek hayatımızı düzene koyarız. Örneğin öğrenciler aynı anda okula gelir, aynı anda derslere katılır ve aynı anda derse ara verirler. Zaman bir yarışta her bir yarışmacının yarışı ne kadar sürede tamamladığını bilmemizi sağlar. Peki zamanı ölçmenin önemine bir örnek verebilir misin?
Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.